Süleymanpaşa'da CHP İl Başkanlığı binasında düzenlenen basın açıklamasında CHP Süleymanpaşa İlçe Başkanlığı olarak göreve geldiklerinden bu yana bir ay içinde yapılan çalışmalar değerlendirildi.
Biz çalışmalarımızı iki bölümde ele alıyoruz. İdari olarak ve saha çalışmaları olarak. Şimdi son bir ayda idari olarak neler yapmışız, saha çalışmaları olarak neler yapmışız? Bunlardan biraz bahsedeceğiz sizlere.
İlçe Başkanı Şenol Özgür Taşmerdivenli yeni yönetimde görev alan yönetim kurulu üyelerini tanıttı.
Oluşturduğumuz yetkin bir ekibimiz var. İnşaat mühendislerinden, mimarlardan oluşan yönetim kurulu üyelerimiz Süleymanpaşa Belediye'mizi de mercek altına almış durumda.
Başkan Taşmerdivenli, Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel'in Hatay'daki paylaşımları ile belediyenin bastırdığı broşürlerin Süleymanpaşa ilçesinde belediye otobüslerinde ve zabıta görevlilerince usulsüz dağıtım yapılması üzerine basın toplantısı düzenlediklerini ifade etti.
Şimdi bizim özellikle belirtmek istediğimiz bir nokta var. Geçenlerde Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel Hatay'a gitti. Hatay'da 11 Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yönetilen belediyenin AK Parti Grup Başkan Vekilleriyle bir araya geldiler ve orada bir toplantı yaptılar. Orada bir takım talihsiz açıklamalarda bulunmuşlar maalesef. Bir sonuç bildirgesi yayınladılar. Sizler de onu takip etmişsinizdir. Diyor ki yani birçok orada ibare var. Diyorlar ki yönettikleri şehirlerin geleceğine dair söyleyecek sözü bulunmayan CHP'li belediyeler diyorlar mesela. Beceriksizliklerini türlü bahanelerle saklamaya çalışan belediyeler diyorlar yine CHP belediyelerimiz için. Yönettiğiniz şehirlerde hangi projeyi getirdiniz de biz size destek olmadık veya köstek olduk diyorlar vesaire. Bunun gibi kalitesiz yaptığınız imalatlar diyorlar yine belediyelerimizle ilgili olarak ve bunu genelleştirmişler. Yani sadece Hatay Belediyesi ile alakası yok bunun. Bütün Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik olarak bu açıklama gerçekleşmiş.
Bizim partimiz burada kullanılarak bu broşür bir siyasi propaganda aracına dönüştürülmüş durumda. Şimdi tabii sıkıntı burada da bitmiyor. Yani Süleymanpaşa Belediyesi'nin bastırdığı bir broşür Cumhuriyet Halk Partisi geçiyor ve siyasi bir propaganda yapılıyor. Burada problem burada bitmiyor. Daha da ilginçleşmeye başlıyor. Sayın Cüneyt Yüksel'in verdiği emirle Süleymanpaşa Belediyesi'nde çalışan Üniformalı zabıta memurları tarafından bu broşür kamuya ait Büyükşehir Belediyesi'nin otobüslerinde vatandaşlara dağıtılıyor.
Basın mensuplarının sorularının yanıtlanmasının ardından basın toplantısı sona erdi.
<laughs> Abi, şimdi tabii cevabını alamayacağım bir soru sordun abi, biliyorsun sen de gayet iyi. Yani biz süreci şu anda takip ediyoruz. Adaylarımız var. Bugün bir milletvekili adayımız Çorlu'dan ziyaretimize gelecek mesela. Adaylarımız çıkmaya başladı. Ne kadar çok aday, o kadar zenginlik demektir. O kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin sahada konuşulması demektir.